Minişler banyo günü. Kızım yemeğini ye, hemen banyoya gidiyoruz. Bana banyo dediler. Bana banyo dediler. Hiç kaçmay- kaçmayacağına söz vermelisin. Yoksa beni zorlama. Bir de hayatında oyuncak zor görürsün. Her şeyde bir tehdit var. E sen de dediklerimi yap o zaman. Üf, tamam tamam. Bitti. Olamaz. Yemeğim bitti. Anne, yemeğim bitti. Banyo zamanı. Evet Rosie, umarım yemeğim bitmiştir. Banyo zamanı. Tamam. Rosie! Tamam. <clears throat> Ben şimdi banyoya giderim. Aa! Rosie buraya gel. Aa, aa, ne oluyor? Rosie buraya gel. Ne oluyor ya? Aa! Rosie buraya gel. Millete rezil olacağız. Terbiyesizleri görüyor musun? Aa! Rosie. Aa! Ro- Rosie. Aa! Rosie hemen iniyorsun oradan. Ama aa! Tuttum. Aa! Bir daha sana hiçbir şey yapmayacağım Rosie, tamam mı? Rezil olduk millete ya. Ben ne yapabilirim? Rosie! Banyo zamanı. Kabul ediyorum. Yürü. Buraya gel. Yürü Rosie. Aman ya. Yürü. Çöpü koydum hep. Çok güzel. Sen de gelsene anne. Aa şey tamam. Seni yıkamak için her şey. Oley. Buraya gel. Kafanı yıkayacağım.
Rosie. Annem. Birazcık daha durabilir miyiz? Çıkacağız demedim ki. Tamam. Hadi Rosie, bu kadar yeter. Ama birazcık daha. Mesela üç saat. Yuh Rosie. Üf, tamam tamam. Dur. Çıkma. Öf. Gel bakalım Rosie. Sen ne kuruyorsun anne? Yuhu, banyo çok eğlenceli. <laughs> Şaka yaptım. Eğer bir daha şaka yaparsan sana asla telefonumu vermeyeceğim. Tamam tamam. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu videoda banyonun ne kadar eğlenceli olduğunu gösterdik size. Evet. Bu arada kanalımız yeni. L P S Balcık T V ve L P S de kanalıma aittir. Ben L P S hida. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Yuppi. Ah, bir, bir çıkmam lazım. Hala kayıtta mısınız?